Merhaba canlarım, güzel bir falla daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri yönlendiriyorum. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, bereket olsun. Neşe kalbinize dolsun diyorum. Bakalım Başak Burçlarında değer kapısı var. Her zamanki gibi değer göreceğiniz bir zamana giriyorsunuz ki dün de size değer kapısı çıkmıştı şeylerde bakarken. Demek istediğim yani önceki zamanlarda bakarken hani iskambil fallarınıza onda da bu kart çıkmıştı size. Değerinizin artacağı bir Şubat ayı geliyor. Değer göreceksiniz sevdiklerinizden ve değer bulacaksınız. Değerleniyorsunuz yani. Değer görme vakti dedik enerjide. Değer enerjisiyle başlıyorsunuz Şubat ayına. O çok büyük mutluluklar var burada. Kısmetiniz dışarıya taşmış, dışarıdan, yurt dışından güzel haberleriniz var. Sevgi dolu haberleriniz var. Mutluluk kabarcıkları var. Balinanız var. Çok büyük bir kısmet ayağınıza geliyor. Ve flamingo kuşunuz var ki çok güzel bir kuş. Aşk hayatınızda değişiklikler olacak Başak Burçları. Evli değilseniz yeni bir aşk, eğer sevgiliniz varsa da evliliğe giden bir aşk geliyor. Bunu söyleyebilirim. Geleceğiniz çok parlak, buketiniz var ve dualarınızın kabul olduğu, zafer elde ettiğiniz ve bir paketinizin geleceği, güzel bir paket, güzel bir hediyeniz var. Değişik insanlarla kavuşma, ödül alma, toplum tarafından tanınma ve mutluluk kutlamalar yapacağınız günler var. Bir bolluğun, bereketin geldiğini görüyorum burada. Ve bir Ç harfi çıkmış. Ç harfi olan birinden haber alabilirsiniz. Ya da Ç harfli biriyle, isminin içinde Ç geçen biriyle tanışabilirsiniz açıkçası beyler. Bunu söyleyeyim. Çiçek olabilir. Ondan sonra çiçek olabilir. Ceyhun olabilir. Celal olabilir. Cemşit olabilir. Böyle güzel isimlerin olduğu, Ç harfinin içinde geçtiği, belki soyadında olabilir, Çavuşoğlu olabilir. Ondan sonra Çelik olabilir. Çelik isminde biriyle de tanışabilirsiniz. Ondan sonra Bir erkekle de tanışabilirsiniz bayanlar ve siz de güzel bir kadınla tanışabilirsiniz. Bir meleğiniz var ki korunuyorsunuz sevdiklerinizle beraber ama sevdiğinizle de barışıyorsunuz bakın. Çok güzel bir birliktelik, bir barışma, kavuşma var açıkçası. İşle ilgili de ödüller var, başarı var diyebilirim burada. ÇY harfleri var. ÇY harflerine de bir kavuşma var. Sevgilinizle tekrar bir araya gelebilirsiniz. Çabuk ve hızlı bir kavuşma da olabilir bu. Sizleri de tebrik ediyorum. Çok temiz kalplisiniz bu arada. Başak Burçları doğrucusunuz da güzel şeyler çıkıyor. Bir bolluğun, bereketin geleceğini, mutlu günlerin geleceğini hissediyorum. Belki bir seyahat bile yapmak isteyebilirsiniz. Planda olmayan bir seyahat olabilir. Zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver dedi. Burada kartlar. Ve burada yolculuk kartı geldi. Yolculuk ve açıkçası romantik yolculuklar, romantik birliktelikler ve romantik bir yolculuk, bir seyahat, bir tatil yapabilirsiniz. Bu enerji geldi. Sonbaharın altısı dedi. Ne güzel seni tekrar akıllıca adebi borçlanmaya ve geri ödemelerinde para beklenmedik bir çıkış geliyor dedi. Yani bir geri ödeme, geri ödeme var. Belki de borcunuzu kapatıyorsunuz ve bir para gelişi de olabilir bundan sonra. Yani borçlarınızı ödemek dedi burada. Ve Tiferet Heart Beauty, kalp ve güzellik, güzel kalpli olmak var. Ama belki yapmak istediğiniz bir işlem içinde elinizden bir miktar para çıkabilir. Ama karşılığında bir ev sahibi olmak ya da bir evle ilgili işlem yapmak durumu da olabilir. Clear aura, temiz pak aura, temizlenmiş saf aura dedi. Böyle geldi ve sevgi kartı geldi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklamayasan bile sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır diyor. Sevgi dolu günler geliyor size ve ateş yedilisi geldi. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç. Refah kartı geldi. Evren tüm refahını sana veriyor, almaya hazır ol dedi. Ve burada kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Ondan her zaman yardım dileyebilirsin. Zor anlarda ve her koşulda korunduğunu bil. Bu fincanında da böyle olmuştu. Ama güzel bir birleşme, güzel bir beraberlik, güzel bir anlaşma ve bir kupa var alacağınız. Bunu da söylemek istiyorum Başak Burçları, çalıştığınız yerden ödül var. Büyük aşk atmaya yönlendirildiğin adımları atmaktır ve efor sarf etmektir dedi. Ateşli bir doruk yaklaşıyor. Tutkulu ve güzel bir ilişki yaklaşıyor. Mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Sizler de hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Sevgide kalın. Mutlulukta kalın.